Herkese tekrar merhaba arkadaşlar, ben Tahsin. Bugün Survival videosu demek isterdim ki hayır. Bugün bir şey yapmayacağız. Bugün bir konu hakkında konuşacağım. Bana bir sürü yorum geliyor abi. Sizin için özel bir sunucu hazırladık, böyle güzel bir lobi hazırladık. Birlikte böyle bahçesi falan var işte. Bahçeye hoş geldin yazdı falan. Burada hepimiz birlikte abi Minecraft'ta oyun oynayacağız. Yani ben bir sunucu hazırlayacağım. Ben bir sunucu oluşturacağım. Size bu sunucunun ismini vereceğim sunucu hazır olduğunda. Yakın sürede hazır olacak, merak etmeyin. Muhtemelen yarın falan hazır olur ben bu videoyu attığımda. O yüzden sunucu aç abi diyen genç kardeşlerim, beklemede kalın. Takip eden herkese teşekkür ediyorum bu arada. iki yüz yirmi abone olduk. Güzel gelişiyoruz. Neyse gençler, bugünlük bu kadardı. Abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize dikkat edin. Görüşmek üzere.